Doğru bir şekilde yaklaştırabilmekte hüner. Sonrası da var ama bayram nasıl bayram gibi olacak? Biz kimi örnek alacağız? Örnek şahsiyet kim? Asr-ı Saadet'te neler yaşanmış? Bayram bayram gibi nasıl olur? Kıymetli hocamızla şimdi bunu konuşmak istiyoruz. Hocam.
<clears throat> Değerli Burak Bey ve sevgili izleyicilerimiz, anlatım dediğimiz şeyde şiirin kendine has bir gücü vardır. Nesrin dile getiremediği, nesrin ifadeden aciz kaldığı bazı duyguları şiirler dile getirir. Hele bazı şiirlerde vardır ki bazı kavramlarla özdeşleşmiştir. Alvarlı Efe'nin, Allah rahmet eylesin, Alvarlı Efe Hazretlerinin Bayram o bayram ola şiiri her bayramda bütün Müslümanların aklına gelmesi gereken, birçok Müslümanın da tekrarladığı şahane bir şiirdir.
Alvarlı Efe Hazretleri.
Safiyane, samimane ve hedef gösteren bir şiirdir. Diyor ki Alvarlı Efe, eğer müsaade buyurursanız, Can bula cananını, bayram o bayram ola.
Lütfen buyurun.
Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Şiirin bir dış güzelliği var da, akıcılığı var da, bir de manasına da inmek lazım. Can kim, canan kim? Kul kim, sultan kim? Canan da Allah, sultan da Allah. Bu Ramazan bize kulluğumuzu, acizliğimizi hatırlattı. Haddimizi bilelim ve sultana boyun eğelim. Canı canana feda edelim. Canana gönül vereli, candan usandım diyor. Nasıl bir şeyse herhalde ancak yaşayan bilir. Haddimizi deyince affınıza sığınarak çalıştığım dersimden bir bilgi arz etmek istiyorum.
Lütfen.
Bizim bir güneş sistemimiz var ya Burak Bey. Bir güneş, 10 gezegen, 60 küsür uydu. Astronomi alimleri diyor ki bunu götürüp Samanyolu galaksisinin içine koyduğumuzdaki, zaten Samanyolu galaksisinin içinde, orada ne kadar yer tutar? Deniliyor ki meseleyi anlatabilmek için Ankara'ya bir tane fındık koysanız Türkiye'nin üstünde ne kadar yer tutarsa, bizim güneş sistemi Samanyolu galaksisine girdiğinde o kadar yer tutar. Sevgili kardeşim diyorum, bak bir fındık düşün.
Bir güneş var, 10 tane gezegen var, 66 uydu var. O gezegenlerden biri dünya, dünyada 7 kıta var. Birisi Asya, birisi Avrupa. Avrupa'da şu kadar ülke var, birisi Türkiye. Türkiye'de 81 vilayet var, birisi İstanbul. İstanbul'da 39 ilçe var, birisi Fatih. Fatih'te yüz binlerce insan var. Sen ve ben onlardan birisiyiz.
Ya, ya.
Kulluğumuzu, adresimizi bir bilelim. Bir insanın değerli Burak Bey, iki dünyada mutlu olabilmesi için iki şeyi iyi bilmesi gerektiğini büyüklerimiz söylemiş. Nedir? Haddini ve hesabını. Haddini ve hesabını. Hesabını bilmeyen nasıl perişan olursa, haddini bilmeyen de perişan olur. Kul bula sultanını, bile haddini, bayram o bayram ola. Efendim devam ediyor. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola. Kederlerimizi giderelim. Keder nasıl giderilecek? Canım problemler üst üste geliyor. Ailede problem var, çocuklarda problem var. Men amene bil kader fekad emine minel keder. İşi otomatik pilota bağlayabilirsek, vallahi o ne derse o olacak. Elimizden gelen bütün gayreti gösterdikten sonra neticeye razı olalım. Kederimiz, hüznümüz, problemimiz kalmayacak.
Tevekkül.
Bütün mesele başta her şeyi halledeceğimizi zannedip sonra bazı şeyleri halledemeyince üzülmekten doğuyor. Şimdiye kadar neyi biz yaptık ki bundan sonra neyi biz yapacağız? Bırak yapsın, bırak etsin, razı ol devam et, lütfun da hoş, kahrın da hoş de, altınını bozdur, keyfini bozdurma demişler hep.
<laughs> Çok güzel. Kıymetli hocam devam edeceğiz.
Öyle mi?
Hocamız bizi şiirle demliyor. Sadık olmak lazım. İnsana sadakat yaraşır, görse de ikrah yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah.
Hazreti Allah.
Şimdi devam edeceğiz. Hakikaten de bu şiirle o satırdan okuyup da gönle onu böyle damıtmak gerçekten çok keyifli oluyor ama Kur'an-ı Kerim tilavetini dinleyelim. Neml suresinin 88 ve 93. ayeti kerimeleri, sonrasında devam edeceğiz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.